bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dindar bir ailede dünyaya gelen bu çocuğa Hazreti Muhammed'in isimlerinden biri olan Mustafa adı verildi. Babası Ali Rıza Efendi devlet memurluğu sonrasında ticarete atılmış bir insandı. Annesi Zübeyde Hanım ise manevi değerlere sıkı sıkıya bağlıydı. Mustafa daha küçük yaşlarda hayatın acımasız yüzüyle tanıştı. Babası işlerinde yaşadığı sıkıntılar ve kötüleşen sağlık durumu nedeniyle aileyi maddevi ve manevi zorluklarla yüz yüze bıraktı. Henüz dokuz yaşındaki Mustafa babasının durumunu çaresizlik içinde izliyordu. Ali Rıza Efendi hastalıkla mücadele ederken bile oğluna gelecekte neler başarabileceğini anlatmaya çalıştı. Ancak Mustafa babasının gözlerindeki güçsüzlüğü hissediyordu. Sonunda bir sabah babası hastalığa yenik düştü. Bu kayıp Mustafa'nın dünyasında derin bir boşluk bıraktı. Babası sadece bir baba değil, en büyük rehberiydi. Ali Rıza Efendi ona büyük işler başaracağına dair sürekli umut vermişti. Babasını kaybetmek Mustafa'nın içinde tarifsiz bir acı yarattı. Ancak bu yas onu zayıflatmak yerine güçlendirdi. Babası Ali Rıza Efendi'nin kaybı ile ailenin üzerindeki manevi ve maddi yükler ağırlaştı. Bu zor günlerde Mustafa ve annesi Zübeyde Hanım bir süreliğine dayısının Rapla çiftliğine gitti. Orada Mustafa çiftlik işlerinde çalışarak zorluklarla mücadele etmeyi öğrendi. Sabahları tarlada çalışıyor, hayvanlara bakıyor ve annesiyle birlikte hayatın güçlüklerini aşmaya çalışıyordu. Bu deneyim ona dayanıklılığı ve çalışkanlığı öğretti. Dayısının küçük yardımlarıyla eğitim için Selanik'e döndü ve modern eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'ne kaydoldu. Babasının yokluğu Mustafa'yı erken yaşta olgunlaştırmış ve derin bir sorumluluk duygusu aşılamıştı. Öğretmenleri onun dersteki başarısını fark etti. Özellikle matematikteki üstün yeteneği onu diğer öğrencilerden farklı kıldı. Başarılı bir öğrenci olduğu için Osmanlı Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kabul edildi. Bu okul yatılı bir okuldu ve Mustafa'nın matematiğe olan ilgisi burada daha da güçlendi. Bir gün matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Efendi sınıfta iki Mustafa olmasından dolayı ona döndü ve "Bir sınıfta iki Mustafa olmaz, senin adın Mustafa Kemal olsun" dedi. O günden sonra Mustafa'nın adı Mustafa Kemal olarak anılmaya başlandı. Bu isim geleceğin büyük liderinin kişiliğine ve karakterine de damgasını vuracaktı. bin dokuz yüz üç yılında ikinci sınıfa geçerek üst teğmenliğe yükseldi. on bir Ocak bin dokuz yüz beşte yüzbaşı rütbesiyle Harp Akademisi'nden mezun oldu.